Sevgili dostlar, yirmi beş yıldır beni biliyorsunuz, televizyonlardayım. Buna benzeyen televizyon kulislerinde, haber merkezlerinde, habere hazırlandıktan sonra kameranın karşısına geçip söyleyeceğim sözü söylüyorum. yirmi beş yıllık bu macerada artık yeni bir eşiği atlamanın zamanı geldi bence. Özellikle son on yıldır iki bin on üç Haziran'ından beri iktidarın gösterilmesini istemediği ne varsa hepsini ana akım medyaya taşımaya gayret ettim. Gezi direnişi sırasında gururla anlatıyorum, hala anlatacağım da, e, Penguen belgeselleri yayınlayan televizyonların yan stüdyosunda olup bitenleri, Ali İsmail Korkmazları, Berkin Elvanları e, size anlatan bendim. İki kez en iyi erkek e, haber sunucusu ödülü aldım. Altın Kelebek ödül törenlerinden birinde aldığım ödülü Gezi'de hayatını kaybeden canlara ve bir de Soma'da yitirdiğimiz madencilere adamışlığım var. Yakama muhalif rozeti yapıştırdılar e, ve tehlikeli dediler o günden sonra. Yaklaşık iki buçuk yıl işsiz gezdikten sonra son dört, dört buçuk yıldır da Halk T V'de haber sunmaktayım. Birkaç gün içinde Halk T V'deki bu güzel, bu onurlu vazifemi başka bir arkadaşa devredeceğim. Çünkü artık söyleyecek sözlerimizi meclise taşımanın zamanı geldi birlikte. Türkiye İşçi Partisi'nin inadı inadım, iradesi iradem ve Türkiye siyasetinde Türkiye İşçi Partisi'nin TİP'in mutlaka mecliste temsilinin olması gerektiğine inananlardanım. dokuz Nisan'da aday listeleri Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edilecek. O gün, belki biraz daha öncesinde hangi bölgede karşınıza çıkacağımı zaten göreceksiniz. Hep karşınızda, daha doğrusu hep yanınızdaydım bugüne kadar. Bundan sonra da öyle olmaya devam edecek. O meclise ezilenlerin, hakkı yenenlerin, işsiz bırakılanların, özgürlüğünden mahrum edilenlerin, ötekileştirilenlerin, sen git denilenlerin, gidiyorsan güle güle denilenlerin sesini taşıyacağım. Birlikte yapacağız bunu. Birlikte başaracağız. Çok umutluyum. Yeni bir yola çıkıyoruz. Arkamda Türkiye'nin en güçlü siyasi partilerinden biri var. bin dokuz yüz altmışlarda mecliste sınırlı sayıda vekille fırtına gibi esen, iki bin yirmilerin başında Erdoğan iktidarının sonunda dört kişiyle dört yüz kişilik muhalefet eden Türkiye İşçi Partisi'nin beşinci vekili olmaya adayım. Umarım sayımız elliyi bulur. Umarım desteğinizle o mecliste biz de varız deme şansını elde ederiz. Çok heyecanlıyım açıkçası. Paraşütle falan inmiş değilim. Sokaktayım, mücadelenin göbeğindeyim. Ha ünlü müyüm? Evet. İlk kez bu ün, bu şöhret, bu tanınmışlık bir işe yarayacakmış gibi hissediyorum.
Onun dışında zaten beraberiz. Belki Ankara'da metroda, belki İstanbul'da Marmaray'da, belki İzmir'de Kordon boyunda karşılaşırız zaten. Yüz yüze gelince yüzünüze bakmaktan çekinecek hiçbir şey yapmamış olmanın iç rahatlığı, gönül rahatlığı var. Size bugüne kadar hiç yalan söylemedim. Ve şunu vaat edebilirim, bundan sonra da hiç yalan söylemeyeceğim. Başarabiliriz. Birlikte başarabiliriz. İnadımız, irademiz. Hadi siz de bir oy Kemal Bey'e, bir oy mecliste bizlere, kendinize, TİP'e, Türkiye İşçi Partisi'ne.